Tamam, sağ ol, sağ ol. Şaka yapıyor da şaka yapıyor.
Arkadaşlar hepinize selamlar. 4-5 senelik bir YouTube video çekme geçmişim var. İlk defa babamla beraber bir işbirliği yapacağız. Video daha önce eşi benzeri hiçbir şekilde yapılmamış. Babam sahibinden.com'da mahalleye yakın yerlerde satılık arabaları arayacağız. Bakkala çağıracağız. İnşallah bakkala gelirler değil mi?
Ya geliyor, birisi gelmezse biri geliyor, birisi gelmezse biri geliyor.
Gelirlerse gelecekler, gelmezlerse biz gideceğiz. Aslında ben gitmeyeceğim. Babam arabayı alıyor gibi pazarlık yapacak. Anlaşmaya varacak ya da anlaşıyor gibi yapacak. Ondan sonra yoldan ben Yahya abi tanıyormuş gibi bir geleceğim. <laughs> Adamın arabasını mı kötüleyeceğim? Arabanın burası bozuk, şurası bozuk.
Ya şöyle diyeceksin, böyle diyeceksin.
Pazarlık bozacağız. Arabayı kötüleyeceğiz.
Arabayı kötüleyeceksin.
Adamı kötüleyeceğiz. Otopazarını yapacaktık ama sabahtan gittik, çok kalabalıktı.
Oğlum yine biz rica edelim, minnet edelim, buraya getirelim. Adamın mahallesine gidersek dayak yiyoruz.
Bir de öyle bir şey var değil mi?
Bir de öyle bir şey var. Adam dikili bir şey diyeyim ama burada olursa adam fazla bir şey diyemez.
Doğru, doğru. O zaman sahibinden.com'da 3-5 tane ilan ayırdım. Onları teker teker aramaya bir başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane Jeep bulduk. 97 mi 98 model bir Honda. Onu bir arayacağız. Hoparlörü al. Az yaklaş.
Dur hoparlör alayım.
Ben tutayım, ver.
He.
Efendim?
Alo, selamünaleyküm abicim. Hayırlı günler diliyorum.
Aleykümselam, teşekkür ederim.
Abicim şimdi şey diyeceğim ya. Bu hani senin jiple bir görüşmüştük. Sabahtan bir görüştük. Bir daha görüştük de. Şimdi ben bakkalı bırakamıyorum. Zaten yakınız şöyle baktım şeye. Ya benim bakkala bir gelme şansın var mı? Jipe bir bakalım ya.
Kardeş ben gelemem ya. Benim işlerim yok. Ben gelemem.
Ya abi birinden falan mı gönderiversen jipi? Benim şimdi bakkaldayım ben. Bak, hani bir de bugün pazar. Bakkalı kapatma şansım yok benim. Ben ciddi alıcıyım.
Ya ben şimdi kimden göndereyim arabayı ben sana? Nasıl göndereyim ben sana arabayı?
Ve ben ciddi alıcıyım. Hani sen sabahtan görüştük, bir parça değişen var dedin. Onun haricinde bir iki parça lokal boya var dedin. Temizlik boyası. Onlar tamamsa ben ciddi alıcıyım.
Anladım, doğru.
Hatta bugün gerekirse notere de gideriz. Noter de yaparız yani bugün. Nöbetçi noterler var.
Ya doğrudur, vardır ama şimdi ben de işte yoğun olduğum için gelemem ama bakayım, benim birader var.
La dostum, toprağım, kurban oldum. Şimdi...
Ondan işi yoksa gönderebilirim.
He. Tamam, sen biraderden bir gönderiver dostum. Ben zaten hani şeye falan bakmayacağım. Kompüteste falan götürmeyeceğim ben. Ha şöyle bir bakacağım.
Anladım.
Çünkü sabahtan beri senden görüştüm. Ben senin sözüne itimat ediyorum. Hem şurada hemşire çıkmışız. Ondan sonra he, ben sana bir konum atayım.
Sen bana bir konu var.
He, ben sana bir konum at.
Ben de ona göre biraderi bir arayayım bakalım, ona göre konuşurum, gönderirim olmazsa.
He, zaten yakınıyız başkan, zaten yakınıyız. Sen iki az sokaktasın veyahut da üç az sokaktasın. Yakınıyız zaten. Şimdi şey hani benim şeyim olsa geleceğim ben de. Tamam. Tamam kardeşim, ben sana şimdi konum atıyorum.
Tamam, bekliyorum ben.
Tamam. Tamam dostum, hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz bakalım. Biraderinden
<laughs> Bu geliyor.
gönderecek. Geliyor bu.
Tamam.
He, geliyor bu.
Bir konum atalım, ver bir.
Sen bir konum atıver.
Arkadaşlar bir tane Jeep geliyor da kalabalık gelmesin, dövmesinler bizi.
Yok la, bura bizim mahalle la.
2-3 tane adam çağırsam buraya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam başkanım, hoş geldin ya.
Abi arabayı getirdim de.
Ya eyvallah, sağ olasın. Ya kusura bakma, ben burada bakkalım çıkamıyorum.
Yok abi, ne demek ya?
Çıkamıyorum da. Ondan dolayı rica ettim, getiriverdin. Şimdi bakkalın çıkamıyorum.
Yok abi.
Yani hiçbir tarafa biliyorum bakkaldan hani çıkma mıkma şansımız olmuyor zaten.
Anladım abi, sıkıntı yok, ne demek. Abi mal bu.
He. Başkanım şimdi biz burada ne görüştük ne konuştuk. Sen bir parça değişen var dedin. He.
Aynen, bir parça değişen 3 parça boya var abi.
Neresini değişen?
Sol kapı değişik.
He.
Sağ çamurluk boyalı.
Tamam. Bir parça değişen var.
Kabut boyalı.
Kabut boyalı. Şey mi, işlemli boyalı mı işlemsiz mi? Yani macun işlemsiz böyle.
İşlemsiz. Macun yok abi.
He, çizik müzik falan filan.
Yüzeysel aynen.
He, anladım.
Mal bu abi. Sağına soluna bak.
Bu değişen var. O boya var. Ha, bir de kabutta boya ama bunlar dediğimiz hani işlemsiz boya.
Aynen kabut. Bir de aynen çizik falan vardı abi, o yüzden boya.
Öyle bir işlemli işlem. He. Anladım. Araba iyi.
Kolay gelsin Yahya abi.
Sağ olasın, sağ olasın.
Eyvallah. Sağ olasın abi, hoş geldin.
Nasıl Burak? Arabayı alıyorum. Bir parça değişen var, iki parça boya var da o yaşı gereği normaldir yani.
Güzel gibi abi.
Bir parça değişen, iki parça boya yaşı gereği.
Motoruna falan bakmak istiyorsan abi açma kabutu falan.
Ha bir açıver bakalım nedir ne değildir. Şaselerinde, podyelerinde.
Yok abi şasilerde falan imkanı yok, bir şey olamaz yani.
Kaç model abi bu?
98.
Kaç?
98.
Bu nereden açılıyor kardeşim? Şunu bir açıversene ya.
Gel açayım.
Ya ben sana tekrardan teşekkür ediyorum. Ya bakkal olduğumuz için çıkamıyoruz.
Abi ne demek, insanlık görevimiz ya.
Buraya mı geldi abi?
He ya zaten iki aşağı sokakta mı? Bunlarda bir yerde.
Motor bu abi, tertemiz gördüğün gibi jilet.
Yok, anladım.
Yani abi kompütese sokacak mısın arabaya?
Ya komitesi yok. Ben arkadaşa güvendim.
Zaten ben abi yeni aldım, erken soktum komitesine kardeş.
Var mı kağıtları kompütesi?
Ben de arkadaşa güvendim zaten.
Komitesinin kağıtları evde kaldı.
Burada mı kaldı?
Aynen.
Arabalarımız bir Süheyl ablası abi, Allah razı olsun.
Abi bakımı falan hepsi yeni.
He.
Ya Yahya abi yanlış anlamazsan bir de ben bakayım mı?
Tabii sen zaten bu
Döşemeleri falan.
Bizim enişte de bu işi yapıyor.
işten anlıyorsun.
İzmir'de yapıyor.
Evet. Bak kardeş.
He. Zaten sen bu işten anlıyorsun.
Ben bu işten anlıyorum ya. Kilometre kaç tane?
Kilometre 299 300 binde işte.
Motor durumu iyi tabii, yürüyeni falan.
Motoru iyi abi.
Ya abi kapıya baksana abi.
Bu değişti ya zaten. Bu değişen olduğu için onda
Değişti mi?
Aynen kardeş.
sıkıntı olabilir.
Bak bir saniye abi. Ya abime göstereyim mi?
Göster.
Bir müdahale etmez misin be? Bir göstereceğim de. Ben böyle bir...
Göster kardeş.
İyi abi tamam göstermiyorum. Mahsenin sonuçta.
Yok bırak şimdi.
Yo göster göster.
Ya bak kapıyı şöyle tutunca açılması lazım. Bak.
Tabii bunun bak şöyle hassas.
Bu şöyle açılıyor bak. Bir şekilde Yahya abi şöyle.
Bak.
Bak gelmiyor. Şöyle kuvvetli asılman gerekiyor.
Kardeşim 98 model araba, 2020 model araba satmıyoruz ki burada.
Abi 98.
Sonuçta para verilecek abi.
Ya doğru ya sonuçta bu ne ya hakikaten.
Ya sonuçta para verecek de.
Bak şöyle bunun Yahya abi. Şu.
O öyle şık yaşması lazım bunu.
Gelmiyor. Kuvvetli asılman gerekiyor. -1. Yanlış anlama abi, mal senin. Kusura bakma buraya kadar da gelmişsin, mal senin.
Ya
Yo arkadaş kırmadı beni ya, geldi ben bak.
Bu değişen bu parça mı?
Değişin o.
hani
Biliyorum ben bu işleri. Anlıyorum. Şuna bakalım.
Abi bu kapılar komple sıkıntı. Şu sana bir şey diyeyim mi? Benim kayınço şey kapıcı. Araba kapıları, şu kapıda 5 milyar masraf var.
Kardeşim bunun neresinde 5 milyar masraf var? Allah aşkına bana bir söyle ya.
Ne?
Bana de ki şurada 5 milyar masraf var.
Ya bu niye böyle şıkır şıkır açılmıyor
Söyle.
Masraf.
yani?
Sanayiye kapıyı açmaya 5 milyar para veriyor. Bak şimdi. Yahya abi bırak orayı.
La abi bir dakika abi.
Yahya abi bunun kapılar.
Abi bir dakika şuna bir bak.
Dur abi.
Neresinde 5 milyar masraf var?
Abi.
Bir göster kardeşim Allah aşkına bir göster. Ha nerede?
Abicim bak. Kapı şurasında 5 milyar masraf. Bu Honda'lar elektronik. Yahya abi.
Kardeşim 98 model araba ya.
Kapı vallahi bu da sıkıntılı. Yemin ediyorum bu da sıkıntılı ya.
Kardeşim neresi sıkıntı? Şuna bir bak ya.
Abi kuvvetli asılıyorsun. Şöyle ince asılman lazım. Bırak bir.
Kardeşim 98 model araba ya, Allah Allah.
Abi kaç para istiyorsun sen bu arabaya?
Adama ben 80 dedim, en son 78 buçuğa bırakacağım.
78,5 az para mı abi? O kadar para veriyor, kapıya bak.
Kardeşim senin piyasadan haberin var mı?
Abi şu kapılar benim için eksi 2.
Bu kapılar niye böyle hakikaten ya?
Ya abi sen onu boş ver abi.
Değişmiş bu kapılar.
Sen benden muhatap ol abi.
Ya yok. Ben senden muhatap oluyorum da bu da anlıyor bu işten de onun için dedim ben.
Yok abi sen bunu boş ver, sen ne yapacaksın? Bak. Gördün mü abi? Adam 5 milyar masraf var diyor. Neresinde 5 milyar masraf var kardeşim?
O içerisinde elektroniğinde. Elektronikte o.
Bir sıkıntı var o zaman ya.
Allah Allah.
Bunda bir sıkıntı olabilir ya.
Değişmiş. Ya bu iki kapı da değişmiş. Şu çamurluk da değişmiş.
Yok.
Bu ağır bir kaza almış buradan.
Kardeşim sen bir git kardeşim vallahi ya değilse elimden kaza çıkacak.
Tamam.
Sen bir git.
Şurada kaza var.
Yok sen bir git kardeşim. Sen bir git. Git kardeşim sen git.
Burak başka nesi var bunun?
Kardeşim.
Ya abi tavanda da bir oynama var gibi.
Kardeşim sen konuşma, sen bir git ya. Sen bir git, sen benimle muhatap ol abi, sen bunu boş ver. Ya değilse bu benim elimde kalacak.
Ya ben ya yok ben senden muhatap oluyorum da hani bu da biliyor bu işi.
Evet. Evet.
Bu bizim mahallenin bebesi, mahallenin bebesi.
Sen boş ver abi, sen bizi ne yap? Kardeşim bak.
Bu da biliyor bu işi. Ya bir durun hele bir durun ya bu bak.
Sen ne oluyor? Sen bir git kardeşim, ne oluyor ki?
Bir durun bir durun bak.
Sen bir git kardeşim. Sen ne karışıyorsun lan?
Ya anlıyorum
Hayırdır?
Ya anlıyor bu adam anlıyor
bu işte. Anlıyorum ben bu işten.
La abi anlıyor da.
işten de ondan yani. Hani bana yardımcı oluyor yani.
Ben sana arabayı göstereyim, beğenmiyorsan kompiteste git.
Bir durun bir durun bir, bir durun bir şey etmeyin ya bak ben burada esnafım sen şimdi
Ne oluyor?
Eğer sıkıntı varsa gidelim abi, kompiteste götürelim ya, Allah Allah.
kompütesi var mı burada?
Sen bir git kardeşim.
Sen git bak. Allah Allah.
Sen bir git.
Bozuk işte kapı. Kapı şuradan bak
Neresi bu?
Bak
açılıyor, kapanmıyor.
Nasıl kapanıyor?
Yaramaz Yahya abi, sen geç abi.
ben almıyorum.
Yaramaz abi. Sen almaz yaramaz.
Kardeşim buraya kadar geldin ben sana teşekkür ederim. Bir şey ikram edeyim ben
Kompiteste gidelim abi.
Gaz parası 5 lira gaz parası versene.
sana. Ben sana bir gaz parası vereyim.
Yok abi gaz parası falan istemiyorum ben.
5 lira versen yeter. 5 lira at, 5
Yok
Bir 5 lira yakar.
lira.
Bir
yok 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 abi yok.
5
vereyim 5 lira.
Yok abi yok.
lira ver, 5 lira. 5 lira ver.
Abi dalga mı geçiyorsunuz benimle ya?
5 lira ver tamam usta.
Ya hayır dalga geçmiyoruz ama sen bana bir parça değişen dedin, iki parça boya var dedin. Bak bir parça değişen var dedin, iki parça boya var dedin.
Sen bir git ya.
Araba taklalı çıktı. Yani araba taklalı çıktı.
Abi neresi taklalı kurban olduğum ya.
Tamam Yahya abi sen yaramaz bu araba abi. Ben sana ayarlayacağım güzel bir araba.
Tamam sen bana bir araba ayarla.
Bizde kartal var, onu ayarlayacağım.
Ha kartal dolu. Ya önemli olan ben bakkalda bunu bagajına yarsıdım ben.
İyi abi. Sen abi o zaman kartallara bak.
Ben bunun bagajına yarsıdım.
Anlıyorum.
Ve ben de bunun bagajına yarsıdım diyor.
Ben gidiyorum abi, başka bir şey yok.
Tamam sağ ol, sağ ol. Ya bir dakika.
Baba.
Ya, şaka yapıyoruz la, şaka yapıyoruz. Şaka yapıyoruz burada bak, biz kamera şakası yapıyoruz burada ya. Biz sana kamera şakası yapıyoruz.
Ne şakası abi?
Bak kamera nerede? Kamera da burada. Bir el salla, biz sana şaka yapıyoruz ya.
Abi böyle şaka mı yapılır ya, kurban olayım.
Ya sen senin arabayı biz pazarlık bozma şakası yapıyoruz.
Pazarlık bozma şakası yapıyoruz ha.
Adamı öldürecekler yemin ediyorum.
Ben ne diyorum, arabada bir parça değişen var, orayı diyor burayı diyor 5 lira masraf ne diyor bu dedim ya.
<laughs> Yok yok bak biz şaka yapıyoruz burada ya.
Allah Allah.
Vallahi şaka yapıyorum, kusura bakma ya.
Bak şaka yapıyoruz.
Gel bir şey ikram edelim.
Hakkını helal et ya. <laughs>
Yok sigara içmem lazım.
İkram edelim bir.
Dur ben ikram edeyim başkan ya.
Arkadaşlar şimdi bir de golf bulduk. Tofaşlarcıları hiç aramıyoruz. Golfçüler biraz daha kibar olur.
Kibar olur.
Tatlı bir insan gibi.
He.
O da yakın zaten. Bir onu arar mısın be?
Yakın bir rica edeyim. Bir rica edelim. Sahibinden.com'a tekrar girelim.
Rica et. Bakalım de.
Favorilerime. He.
Kapatamıyorum de. Ciddiye alacağım de.
Favorilerime girelim. Ha şuydu. Arada dur.
Hoparlör.
Ses duyulur mu, yaklaşayım mı?
Bir gıdım yaklaşır mısın bize? Kafamızı alsın ama yine. Telefonla şöyle tutalım. Ben tutuyorum. İnşallah gelir ya.
Ya ay bakmıyor ya telefona. Sabahtan beri bir iki sefer artık pazarlık ettik gibi oldu.
Bakmıyor bu.
Allah Allah.
Bekleyelim.
Efendim?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abicim sabahtan da seninle bir görüşmüştük ya, golf vardı sende.
Evet.
He, ya ben şimdi bakkalım. Zaten yakınız şöyle Karapürçek Mahallesi'nin bilmem neresi yazıyor. Ya ben bakkalım da bakkalı kapatma şansım yok. Buraya gel sen de bir baksak arabi abim ya. Gaz parasını veririm ben sana.
Arkadaşım arabayı alacak sensin. Niye gelip sen bakmıyorsun da ben mi götürüp senin ayağına arabanın malını götürüp sana satayım?
Ya tamam da bak ben şimdi bak ben şey diyorum, ben bakkalım, ben durumumu arz ediyorum sana. Ben bakkalım.
Ya tamam arkadaşım olabilirsin. Ben de başka bir sektördeyim yani. Niye böyle bir şey olduğu zaman benim mi gelmem lazım?
Sen hangi sektördesin?
Senin mi gelmen lazım?
Sen hangi sektördesin?
Ya ben havuz işindeyim. Böyle bir şey olduğu zaman arabaya sen mi gidersin ya da başkası mı gelir?
Ya abi mümkün olsa biz geleceğiz zaten de gelemiyoruz ya.
Niye böyle bir...
Burada çalışıyoruz şu an.
Ya bakkaldan kastım.
Ya arkadaşım akşam bakkalını kapattıktan sonra gel.
Abi akşam arabanın kusurları belli olmaz ki.
Ne yapayım şimdi?
Abi,
Ya ne yapacaksın şimdi? Bak ben söylüyorum. Sen bir geliver işte.
bir konum atsak gerek abi, yakıt paranı
Hep bir.
Kusura bakma kardeşim, gelip alacaksın arabayı, gelip sen bakacaksın.
karşılarız.
Ondan sonra gidecek alacaksan da alırsın, almazsın.
Lan ne kadarsın.
Beğenirsen alırsın, beğenmezsen almazsın yani.
Ya ben sana 5 TL veririm gaz parası. Zaten yakını.
5 lira mı?
He.
Ya git mahalledeki çocuklara sakız ver o 5 liraya sen ya.
Tamam abi.
Tamam abi tamam. Hadi iyi günler diliyorum abicim.
Sağ ol, güle güle.
Hadi.
<laughs>
Ya bir de golfçüler kibar olur dedin la.
Ya ne bileyim ben, kibar olmaz mıydı ya?
Bir de golfçüler kibar olur dedin ya.
Aa.
Adama bir bak la.
<laughs> Adam bizi dövecek ya.
Adam hakikaten dövecek. La, yemin ediyorum la, iyi ki gelmesin bu ya.
<laughs> Bu gelmesin boya, bu sert zaten.
Üçkağıtçı Gelmesin gelmesin. Neyse başka bir araba daha buluruz.
Başka bir arayalım.
Başka bir isim daha buluruz.
Sadece bir tamamen çamurluk değişik. Bir
He.
Arkadaşlar.
de Aynı şeyde ön camda çatlak var.
Babam konuşuyor biriyle.
Çok, çok küçük bir şey.
He, bir parça değişen var. Camda da çatlak var.
Evet.
Bir parça değişen camda da çatlak var.
Evet, bel altı boyalı, bel altı temizlik boyası var.
He. He. Kardeşim şöyle bir şey var ya, ben bakkalım. Öyle çıkma falan şeyim yok. Zaten hemen hemen 3-4 mahalle aşağımda oturuyorum da. Bir gelme ihtimalim var mı abicim ya?
Yok abicim, ben sana konum atayım sen gel. Ben arabamı gezdiremem öyle ya.
Ya ben bakkalım gelemem şimdi. Bakkalı kapatıp gelmem lazım. Bugün de pazar günü.
Abi bakkalı kapat gel bak ya. Sıkıntı yok.
Ya bakkalı
Ben buradayım ne de olsa.
ben nasıl kapatayım ya?
Bakkalını kapat gel abi. Sonuçta sen araba alacaksın. Ben arabamı gezdiremem öyle ya.
He. O zaman sen bana bir konum atıver. Ama arabada bak dediğimiz gibi bir parça değişen, bel altında temizlik boyası, bir de ön cam çatlak.
Aynen öyle abi.
Harici bir şey çıkmaz.
Yok başka bir şey çıkmaz abi. Ben sana konum atayım, sen o konuma gel.
Tamam.
Orada bak arabaya.
Tamam. Sen bana bir konum atıver kardeşim. Tamam. Tamam başkan, hadi.
Tamam abi, ben sana konum atıyorum.
Hadi görüşürüz. Nesi vardı nesi yoktu. Bir de böyle bir bakalım da arabaya.
<laughs> Bak abi, arabanın sadece şu değişti.
Bu değişmiş.
Sağ çamurluk. Bir de şuraya taş değdi abi. Başka bir şey yok.
He, başka bir bel altında boyalar var dedin sen bana.
Aynen bel altında bu temizlik boyaları var.
He. Temizlik amaçlı boya. Kirli miydi araba temizlettiniz?
Aynen öyle. Yo. Bakım yaptırdık. O şekilde de tertemiz yani hallettik yani.
He. Başka bir şey yok. Motor yürüyeni falan nasıl?
Başka bir şey yok. Motorunda bir şey yok. Açayım kaputu bak.
Yürüyeni falan. Lastiklerde kar tipi.
Aynen öyle. Lastiklerimiz iyi yani.
Nasıl açılıyor başkan bu? Ben açamadım onu ya.
Bir ben bilsem.
Selamünaleyküm Yahya abi, ne yaptın ya?
Aleykümselam. İyi ya, ne yapayım, böyle bir ayağım yerden kessin diye bir araba alayım dedim.
Abi telefonu çalıyor abi.
Ayağımız yerden kessin şöyle. Dur dur.
Arabaya mı bakıyorsun Yahya abi?
He, arabaya bakıyorum. Araba çok güzeldi ama arkadaş çok güzel anlattı. Bir parça değişen ve bel altında temizlik boyası var dedi.
Hangi parça değişmiş?
Sağ çamurluk değişti.
Şu parça değil.
Bir de hafiften camda bir şeyimiz var.
He, geri bel altı.
Bak. Şurada da bir taş değme var. Başka bir şeyimiz yok arabada.
He, bir de temizlik boyası var dedi. Başka bir şey yok.
Daha geçen hafta eniştem Uno'ya cam aldı 3 milyara. Onu düşün.
Pahalı mı o kadar ya?
Pahalı camlara zam gelmiş.
Şey deriz ya o zaman.
Abi 3 milyara cam aldı. İnan Allah seni yanmasın.
Onu sen de dedin ya hani masraf varsa düşeriz.
Düşer abi fiyatta anlaştınız mı fiyattan?
He.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yok anlaşmadık.
3 milyar düşün abi ondan.
Hallederiz ya onlar. O çözeriz onu. O sıkıntı yok da.
He, bir
3 milyar düşün abi anlaştığınızdan.
Yok, 3 milyara gerek yok.
o 33
Hallederiz.
3 milyar.
33 gibi bir rakamlardan bahsetti.
30 o zaman.
30'a he 30'a he 30'a 30'a anlaşıyoruz ama
Bundan 3 milyar düş abi. Sıkıntı abi.
Dur baba bir baksın da ondan sonra konuşuruz hele.
Burak sen şeyden anlıyorsun, arabadan anlıyorsun.
Şahin abi anlıyorum ya.
He, sen galericilik falan da yapıyorsun yani biraz falan.
Eniştem galerici benim ya ben.
He he. Şuna şöyle bir bakıversene bir.
Var mı defter bakayım mı abi?
Bak kardeş bak motoruna da bak.
Dur motora bir bakalım.
Çünkü ben pek fazla anlamam. Arkadaşa ben itimat ettim geldim.
Bakımı her şeyi daha yeni yapıldı.
Bakımlar yeni yapıldı da geçmiş kilometre 10.000 bakımı gelmiş Yahya abinin.
10.000 bakımı mı gelmiş?
La kardeş kilometresine nerede baktın da nerede anladım ben onu anlamadım ki ya.
Abi yağ kaçakları falan var da ondan.
Hani nerede var?
Akü bitik bir de. Akü düş.
Akü de bitmiş. Akü de pahalı. 405.
10.000 masraf var. 3.000 lira falan da tutar. Motorda sıkıntılar var abi. Şimdi bak ben ikinizi de Yahya abiyi severim. Motoru biraz sıkıntı var.
Sen bir arabaya bak başka ne bulacaksın kardeş bir bak hele de ondan sonra.
Ha bir
Başka ne var ne yok bir bak. Sen ondan sonra bakarız, ben de sana bir şeyler söylerim ya.
Bir parça değişmiş.
Değişmiş.
Bu da mı değişmiş?
Değişmiş. Bu da değişmiş.
O da değişmiş.
Buradan kazası var Yahya abi arabanın komple abi.
Buradan mı? O zaman devrildi mi bu araba, ne etti?
Sen mi yaptın abi?
Yo, devrilme mevrilme yok. Sadece bak ben sana söyleyeyim. Camda var. 3000 lira dedin eyvallah. Burada değişik var dedik. Bir şey demedik.
Ama şimdi arkadaş anlıyor.
Şimdi dur bir dakika.
Şimdi bak arkadaş anlıyor arabadan.
Sen necisin kardeş?
Başkimpa'da çalışıyorum, orta reyon.
Başkipa'da ne satıyorsun kardeş sen orada? Araba mı satıyorsun?
Orta reyon abi.
Araba mı satıyorsun?
Püsküvit falan.
Bisküvit satıyorsun, gelmişsin burada arabanın motoruna bakıyorsun.
Benim
Motoru diyorsun. Ondan sonra gelmişsin yok yandan yatmış diyorsun. Yok kapı gitmiş diyorsun. Hayırdır?
Ya,
İzmir'deki eniştem galerici abi benim.
İzmir'deki enişten gelsin baksın kardeş o zaman.
Ben de anlıyorum abi.
Nasıl anlıyorsun kardeş?
bu anlar, bu anlar.
Ben anlarım, ben cin gibi adamım abi.
Ya dayı sen de getirmişsin orta reyonda çalışan adamı buraya.
Ama anlar cin gibi bak.
Bisküvitçiyi.
Bu anlar cin gibi de şimdi.
Ben cin gibi adamım abi.
Ya bırak Allah'ını seversen ya.
Ama biz ne dedik? Sen bana bir parça değişen var dedin. Bak araba yan yatmış.
Ben sana diyorum bura değişmiş, bura değişmiş diyorum.
Araba devrilmiş.
Şurada yok abi.
Bu da komple değişmiş.
La kardeş nasıl değişmiş? Bir göster bana ya. O daha ok gibi çizgisi duruyor be. La hayırdır?
Değişmiş abi bu.
La hayırdır sen?
Ya bu anlar.
Değişmiş abi.
La sen kimsin?
Burak abi.
Yo anlar.
Bu abi bu neci bu arkadaş neci ya?
Bu ya yoldan geçiyordu. Benim araba aldığımı gördü de.
Ya yoldan geçiyorsa geçsin şu tarafa o zaman ya. Allah
Tamam abi.
Ya ama
Allah. Öyle şey mi
Yahya
şey yani.
olur ya?
abi yaramaz sana bu araba abi.
Yaramaz değil mi bana?
Motor sıkıntı, cam değişecek. Sağdan ağır kazası var, tır çarpmış buna.
Tır çarpmış.
Yok, kamyonun altında kaldı kardeş ya. Öyle deme ya. Etme eyleme ya.
Ama bak başkan biz de telefonda ne görüştük?
Taralardan geç de.
Sen bana telefonda ne dedin? Bir parça değişen var dedin.
Bir parça değişen var dedim.
Ben de seni bak kaç kilometre yol geldim. Yani sözüne itimat ettim, kaç kilometre yol geldim yani.
Tamam ben de bir şey demiyorum abi işte orayla oraya.
Yok baba.
Ustanı getir. Al getir ustanı.
İşte ustamız,
Ben ustam abi ben.
Bu nasıl orta reyondaki adamı getirmişim bisküvitçiyi buraya.
ustam ya. Ya yok yok.
Ondan sonra bisküvitçiden sen bana şey yapacaksın ya.
Bu da anlar. Bu da anlar yani.
Hayırdır ya.
Anlar anlar. Sen böyle yaşını genç olduğuna bakma.
Ya neresini anlıyor abi?
Bu anlar.
Abi sen şu an niye sesini yükseltiyorsun ki? Suçlu musun?
Sen geliyorsun arabayı perte çıkarttın kardeş burada. Nasıl olacak bu iş?
Ya başkan bu üniversite mezunu anlar bak.
La hayırdır sen benim üstüme üstüme ne geliyorsun?
Bu üniversite mezunu anlar arabadan.
Üniversite abi. Anadolu Üniversitesi açık öğretim.
Ya ne belli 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 üniversite oldun yani ya.
Ya şey etme yani 4 yıl boşuna okumadı bu.
Ben de aynen.
Ana bu.
Otomatik mi o şey mi okudu abi? Hayırdır yani otomatik mi okudu? Ne okudu 4 sene yani ya?
İşletme okudum abi.
İşletme.
Ya sen git işletmeni yap ya, yürü ya.
Ya bak ya bir de arabaya, bir
İşletme okudum, açık öğretim.
İyi işte ne güzel işte.
de arabaya, bir de telefonla çok tatlı tatlı konuştun bana.
Tatlı tatlı konuşuyorum ben sana dayı. Al gel arabanı baktır ustana, sıkıntı yok.
Yok mu?
Sana yaramaz Yahya abi. Yok.
Yaramaz değil mi? Ben yaramazsa ben kardeşim ben şey yapayım.
Usta benim abi. Ben anlıyorum abi.
Bana yaramaz madem bu araba.
Ya yaramazı meramazı yok abi ya. Öyle bir şey yok ya. Biz seninle anlaştığımız neyse ustanı getir adam akıllı baktır.
İşte bak farz et ustam işte bu ustam
Ben ustayım.
Ya bundan
yani.
Yaramaz.
bunun gibi usta olmaz olsun ya. Ne bundan usta mı olur?
Ya bu ya işte
İş bozuyor ya.
Yaramaz.
İşi
yaramaz değil mi?
Yaramaz.
bozuyor abi bu, işi bozuyor işi.
Yaramaz reis.
La kardeş sen bir git şuradan ya.
Ben nereye gideyim abi?
Yürü git şuradan, nereye gidiyorsan git ya, işi bozuyorsun ya.
Ben şey yapıyorum ya ben
Öyle yok
Yaramaz.
yaramaz.
abi dayı, ustanı getir.
Yaramaz reis.
Ben
Ustanı getir de ustana bak.
Sen git reis, yaramaz. Abi ben ne gidiyorum?
La sen nereye gidiyorsun kardeş? Sen niye hayırdır ya?
Yaramaz dedim abi. Tamam abi, sakin ol.
Sen geldin işi bozdun. Nasıl olacak bu iş?
Abi
Ben adamla ne güzel anlaştım.
Sen ne yaptın? İşi bozdun.
Kandırıyorsun sandım abi bizi.
Sen kandırdın adamı.
Ben anlamıyorum da adamı kandırıyorsun sandım abi.
Sen kandırdın adamı. Nasıl sen anlamıyorsun da adamı kandırdın ya?
Ben kandırdın sandım abi.
Ne olacak şimdi?
Ben gidiyorum abi.
Nereye gidiyorsun? Sen dayak yemeden ben gönderir miyim seni?
Eve gidiyorum abi. Başkim kaydı yama yapıyor.
Tamam dayağa niye git ortaya yandır bisküvitini dağıt.
Vallahi ama tamam abi, özür dilerim.
Olmaz.
Özür dilerim abi.
Ya özürüm özür yok, adamla sen aramı bozdun ya.
Tamam abi, özür dilerim. Geri.
Ya bu olacak iş değil ki.
Tamam abi. Tamam.
Madem araba hani senin araban kötü de değilse yani.
Biz şaka yapıyorduk abi. <laughs>
<laughs> Başka biz beraberiz, şaka yapıyoruz ya. Yok araban güzel, araban çiçek gibi hakikaten. Ben arabadan anlarım, baktım da arabada değişen bir şey yok. Burası zaten değişmemiş.
Sadece frenleri tutmuyor değil mi?
<laughs> He, sök tak olmuş orası da orada değişen yok. Araban güzel ama.
Araba güzel abi vallahi.
Araba güzel.
Ama almayacağız.
Eyvallah. Yapacak.
Hem almayacağız.
Ne yapak yani, yapacak hiçbir şey.
<laughs>